Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Twitter, Elon Musk, Coca-Cola, yeni hamleler, yeni adımlar, küreselciler ne planlıyor? Ne oluyor? Biliyorsunuz Elon Musk Twitter'ı kırk dört milyar dolar gibi devasa bir dehşet bir paraya satın almıştı. Çat diye parayı ortaya koyup Twitter'ı satın almıştı ki bu şimdi bu kadar parayı bu işe yatırdı. Hani Twitter kullanılmadı, Twitter çöpe atıldı, kimse onu kullanmadı. Bu para ne olacak falan değil. Burada Twitter üzerinden, sosyal medya üzerinden biliyorsunuz bu dünyada yürütülen algı operasyonlarının önemli bir kısmı Twitter üzerinden yürütülüyor. Bununla beraber Elon Musk ve arkadaki küreselci yapı farklı farklı hamlelere mi hazırlanıyor? Dünyayı yeni bir algıya mı yöneltecekler? Bunlar konuşuluyor. Şimdi Elon Musk'tan diğer farklı bir adım geldi, bir açıklama geldi diyelim. Ne dedi? Twitter aldım, tamam, o cepte, sıra Coca-Cola'da. Coca-Cola'yı da satın alacağım ve içine kokain katıp satış yapacağım. Oh, bir dakika. Evet, aynen böyle açıklama yaptı Elon Musk. Coca-Cola ilk çıktığında içinde kokain de vardı. Bu uyuşturucu madde, yasak uyuşturucu madde Coca-Cola'nın içindeydi ve zamanla bu satıştan kaldırıldı. Hani içindeki bu madde, kokain uyuşturucu maddesi çıkarılmıştı. Şimdi Elon Musk diyor ki ben Coca-Cola'yı satın alacağım. İçine tekrardan ilk üretildiği gibi, kolanın ilk üretildiği gibi içine kokaini koyacağım, uyuşturucu maddeyi içine katacağım ve öyle satacağım diyor. Twitter'da algı operasyonları yönetecekler. Küreselci kafa dünyada, ardından dünyayı uyuşturacaklar. Maalesef Coca-Cola'nın olmadığı yerler yok. Çok az yerlerde Coca-Cola var. Genelde her tarafta ama her tarafta satılıyor. Tehlikeli, çok tehlikeli yıllar bizlerin bekliyor. Yoksa bu başka başka bir yolun haberi mi? Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin dostlar. Rusya-Ukrayna savaşı ve Rusya'nın yaptığı açıklama: benden doğal gaz almak istiyorsanız, benden petrol almak istiyorsanız beni rubleyle ödeyeceksiniz, euro ile değil çıkışı Avrupa'ya resti ve ardından Romanya ve Bulgaristan'ın doğal gaz akışı kesildi. Rusya, Romanya ve Bulgaristan'a doğal gaz satmıyor. Niye? Çünkü sen rubleyle beni ödemiyorsun, euro ile ödüyorsun. Oo. Şimdi bu açıklamadan sonra, bu hamleden sonra Yunanistan da Bulgaristan'a mesaj gönderiyor. Senin bir kısım doğal gaz ihtiyacını ben karşılayabilirim. Eee, Yunanistan kendince pay çıkarmaya çalışıyor. Ulan sana ne oluyor? Senin taşıdığın bir gaz yok. Sen ancak kendi kendine yetecek kadar gazı bizim üzerimizden alıyorsun. Türkiye üzerinden. Hayırdır Zirtaki? Uyanık Sirtaki Bulgaristan'a doğal gaz sataraktan bu işten cebine para koymak istiyor. Vay uyanıklar vay. Yunanistan zaten kendisi Türkiye'den doğalgaz alıyor. Aktarmalı doğalgazı kendisi de Bulgaristan'a aktaracak. Niye Bulgaristan öyle yapsın? Bulgaristan gelir Türkiye'ye der ki Türkiye bana daha fazla doğalgaz verin. Çünkü Türkiye Azerbaycan doğalgazını da Avrupa'ya taşıyor. Azerbaycan'la masaya oturur, Türkiye ile masaya oturur. Ee, Azerbaycan Türkiye kabul ederse Bulgaristan'a azıcık daha doğalgazı veririz. O kadar. Yunan sen otur oturduğun yerde. Sıfır. <laughs> Tabi Bulgaristan'ın, Romanya'nın Rus doğalgazının kesilmesinin ardından Yunanistan'da da panik başladı. Hani bakmayın siz bu açıklamalarına. Bugün itibariyle Yunan hükümeti alarmda. Mitsotakis, Miço hükümeti hop oturup hop kalkıyor. Rusya bizim de doğalgazımızı keserse ne yapacağız diyorlar. Yunan esasen şuna güveniyor: Rusya ile mezheptaşlar. Ortodokslar Rusya Yunan'ın gazını kesmez diye düşünüyor Yunan kafası, ama şu bir gerçek ki esasen Yunan'ın bağlı olduğu İstanbul Ortodoks Patrikhanesi ve Moskova Patrikhanesi kavgalılar. Garman corman birbirlerine girmiş vaziyetteler. Felaket şekilde kavgalılar. Rusya Yunan'ın da gazını cart diye kesebilir. Yunan da yetiş Türkiye, yetiş Azerbaycan diye kapıya dayanabilir. Yunan hükümeti bu olasılığı dışlamıyor ve Mitsotakis ya tamam Rusya doğal gazı keserse elektrik üretimini, işte sanayi ihtiyacı olan gaz tedariğini ve elektrik ihtiyacını biz de fuel oil'den gideririz. Hani jeneratörleri çalıştırırız. Jeneratörle biraz idare etmeye çalışırız ta Amerikan gazı gelsin bize. Tek kavga gaz kavgası, kim daha çok satacak kavgası. Rusya, Romanya, Bulgaristan'dan sonra Yunanistan'ın da gazını keser mi? Keser, keser. Yiyin birbirinizi. Çünkü Yunan Amerika ile Johnny'lerle fingir fingir işler çeviriyor. Yiyin birbirinizi, yiyin. Güzel oluyor. Rusya-Ukrayna savaşının ardından Moldova'da da gerilim başlamıştı. Çünkü Moldova'da Transdinyester bölgesinde Rus ayrılıkçılar Moskova'yı yardıma çağırıyor. Yetiş, bize burada da saldırılar başladı. Burada da bir gerilim var. Bizi kurtar. Nereden kurtar? Moldova'dan kurtar diyor Transdinyester bölgesindeki Rus ayrılıkçılar ve Rusya'nın da olası şekilde bu bölgeye harekat yapma niyetinin olması, böyle bir açıklamanın Rus general tarafından yapılması, ağzından kaçırılması belki isteyerek belki bilerek Moldova'da alarma sebep oldu ve Moldova Transdinyester bölgesinde Moldovalılar araçlarına binip o bölgeyi terk ediyorlar. Uzaklara doğru kaçmaya başladılar. Avrupa'da panik, büyük panik. Tabii gaz savaşları, petrol savaşları devam ediyor. Amerika kendi gazını Avrupa'ya satsın diye, Rus gazını engellesin diye ve diğer taraftan farklı farklı hamlelerle dünya bir kaotik krizin eşiğinde. Öyle böyle değil sevgili dostlar. Tedarik zincirleri durduruluyor. Çin'den gelecek olan tedarik zinciri duruyor. Çin bir taraftan sözde korona ile uğraşıyor. Niye? Yarı insan eli, yarı doğal olaraktan ortaya çıkan bu korona ve korona kafalı Çinler tarafından dünyaya yayılması. Çin Şangay'ı komple kapattı. Şangay dışarıdan gelen yük gemilerini kabul etmiyor ve dışarıya da mal göndermiyor. Yani dünyanın dört bir tarafına mal göndermiyor. Tedarik zincirleri durduruldu. Diğer taraftan gaz sıkıntısı Avrupa'yı ve dünyanın diğer ülkelerini sıkım sıkım sıkıştırıyor. Cezayir, Avrupa, doğal gaz. Şimdi Cezayir'den de İspanya'ya tehdit geldi. Ey İspanya, ben sana doğal gaz satıyorum. Cezayir'den doğal gaz alıyorsun. Gidip de başka bir ülkeden doğal gaz alırsan senin gazını keserim. Ah.
Başka bir ülke? Evet, Fas. Cezayir Fas arasında bir gerilim var. Cezayir Fas arasında esasen hiçbir irtibat yok. Diplomatik irtibat yok. Aradaki tüm bağlar atıldı. Niye? Çünkü Polisario cephesi var. Fas'ta ayrılıkçı cephe. Cezayir bunları destekliyor ve Fas da Cezayir'e sen bunları destekliyorsun diye arada sürtüşmeler oluyor. Saldırılar oluyor karşılıklı taraftan. Şimdi ise Cezayir gaz kartını ortaya koydu. İspanya'ya, Avrupa'ya şunu diyor. Gidip de Fas'tan da doğalgaz alırsanız Cezayir gazı Avrupa'ya gitmeyecektir diyor. Kıssasa kıssas. Cezayir Türkiye için çok önemli. Cezayir'le beraberiz. Desteğimiz Cezayir'le. Geçiyorum İsrail'e. Türkiye-İsrail ilişkileri normalleşmeye devam ediyor. Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu önümüzdeki günlerde İsrail'e gidecek. İsrail'e yapılacak olan bir ziyaret öncesi İsrail basınında aynen şu yazıyor. Türkiye, Hamas üyesi bazı isimleri Türkiye'de yasakladı ve geri Filistin'e gönderiyor. Şimdi burada bazı isimler yasaklandı diyor. Bu karşılıklı oturup İsrail ve Türkiye tarafından oturup belirlenen isimler olduğu iddia ediliyor. İsrail basınında bu Sayın Çavuşoğlu'nun İsrail'e yapacağı ziyaret öncesi bir ön hamle, ön adım olduğu söyleniyor İsrailler tarafından ki Türk devlet haklı gerekli gördüğü adımları ve hamleleri yapıyor. Çünkü önümüzdeki yıllarda çok farklı farklı senaryolar ortaya çıkacaktır. Dünyada çok farklı çetrefilli konular ortaya çıkacaktır. Tabii ki tabii. Dünyanın merkezindeki Türkiye etrafında bir ateş çemberi var ve Türkiye bu ateş çemberinden en az şekilde etkilenerekten çıkması gerekiyor. Türk devlet haklı bu hamleleri yapıyor. Bu ateş çemberini sulaya sulaya, yara yara çıkıyoruz ve çıkmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Filistin, Hamas, Türkiye ilişkileri çok iyi ama diğer taraftan Hamas tamamen ama tamamen İran'dan da besleniyor. Lübnan'daki Hizbullah'tan da besleniyor. Çok böyle farklı denklemleri bulunan bir olay. Türkiye, Türk devlet haklı en iyi hamleyi atar. Ve geçiyorum dost kardeş Kırgızistan'a. Kırgızistan, Tacikistan, Türkiye, Bayraktar T B ikiler, Türk SİHA'ları. Tacikistan Türkiye'den Bayraktar T B iki satın aldı. Ortalık biraz karıştı. Kırgızistan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Türkiye ile istişarelerimiz vardı. Türkiye'ye, Tacikistan'a Türk İHA'larını, SİHA'larını satmamaları gerektiğini söyledik. Çünkü Tacikistan'la Kırgızistan arasında henüz çözülmeyen sorunlar olduğunu, bu sorunlar çözülünceye kadar bu adımı atmamaları gerektiğini söyledik. Fakat Türkiye Tacikistan'a T B ikileri sattı dedi Kırgızistan. Şimdi burada sevgili dostlar, Türkiye, Kırgızistan, Tacikistan. Sizlere önceki günlerde bir haber yapmıştım. Türkiye, Tacikistan ve Kırgızistan arasındaki sorunları çözmek için girişimlere başladı. Masada ben varım, ben masayı kuruyorum. Benim kurduğum masa etrafında çözüm üretilmesi gerekir noktasında hamlelere başladığımızı söylemiştim. Çünkü bugüne kadar Kırgızistan, Tacikistan, Kazakistan, Özbekistan, hatta Azerbaycan, tüm bu bölgelerde maalesef ki maalesef Türkmenistan da var. Maalesef ki maalesef Rus baskısı etkindi. Ruslar daha çok etkindi. Türkiye bu Rus etkinliğini, Moskov etkinliğini kırmak için hamleler yapıyor, adımlar atıyor ve Tacikistan, Kırgızistan arasında yaşanan sorunları, gerilimleri, sınır sorunlarını Türkiye Gelin bakalım ben masa kurayım, benim kurduğum masa etrafında bir çözüm geliştirelim noktasında hamleleri vardı. Bu hamleleri yapmaya başlamıştı. Şimdi bu Tacikistan'a Türk İHA'larının, SİHA'larının satışı da bu masa etrafında oturulan ve çözülmeye çalışılan konu işbirliğince, konuları gereğince yapıldığı ve Türkiye'nin de Kırgızistan'a, Kırgızistan gel, sen Türk Devletler Teşkilatı üyesisin, sen Türk Birliği'nin en güçlü, en önemli adımlarından birini atacak olan bir ülkesin, sen bizim kardeşimizsin, Rus etkisinden çık, bu etkiyi azalt, Türk dünyasıyla beraber, Türkiye ile beraber çok yeni bir yola gir. Bu sadece Kırgızistan'a değil, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, tüm bu ülkelere ve tabii Azerbaycan, Azerbaycan, can kardeş Azerbaycan, bu hamlelerin yapılması için birliğin ve beraberliğin daha istekli şekilde yapılması gerektiği konusunda hamlelerin yapıldığı iddia ediliyor. Ve hatta hatırlayın, Kırgızistan, Azerbaycan, Türkiye, Karabağ gerilimler. Ne gerilimi? Hatırlayın, Azerbaycan'ın Karabağ'ı Ermenistan işgalinden kurtarmak için başlattığı ikinci Karabağ Savaşı'nda Kırgızistan net olaraktan tarafım Azerbaycan'dır demedi. Ne yaptılar? Sessiz kaldılar ve hatta ki hatta Kırgızistan'ın başkentinde Ermenistan bayrakları dalgalandı. Beraber hamleler yaptılar. Ne demişti Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan? Bunlar diyorlardı ki ya ticaret ayrı, dostluk ayrı, kardeşlik ayrı. Azerbaycan'a sahip çıkmadılar. Türkiye tamamen tamamen Azerbaycan'ın yanında yer aldı ve yanında yer almaya devam edeceğiz. İşte Türkiye Rus etkisini kırmak için, Kırgızistan üzerindeki ve diğer Türk devletleri üzerindeki Rus etkisini kırmak için bu hamleleri yapıyor. Gelin benim kurduğum masaya oturun diyor. Rus'un masası değil, Çin'in masası değil, Türk masası. Ermenistan'la sınır kapılarını kapatan Türkiye'de niye? Çünkü Türkiye dedi ki Azerbaycan ne derse o olur. Ben tamamen Azerbaycan'ın yanındayım. Karabağ sorunu çözülünceye kadar Azerbaycan'la beraberim dedi. Ama maalesef Türk dünyasının diğer ülkeleri bunu yapmadılar. Ermenistan'la her türlü ticareti yapmaya devam ediyorlar. Yapsınlar ama Azerbaycan'a da destek versinler. Hatırlayın, Kırgızistan'a da geçen sene Bayraktar T B ikiler, Türk İHA'ları, SİHA'ları satılmıştı. Arkada fotoğraflarını görüyorsunuz. Tacikistan'a da bu satışlar Türk devlet aklının en uygun gördüğü zamanda, en uygun gördüğü anda yapıldığı ve hatta hatırlayın geçtiğimiz günlerde Tacikistan Savunma Bakanı Türkiye'ye resmi ziyaretlerde bulunmuştu. Yeni savunma işbirliği antlaşmalarına imzalar atılmıştı. Bu imzalar atıldı. Tacikistan'da da Rus etkisinin ve İran etkisinin, Pers etkisinin kırılması, azaltılması, Türk dünyasının birleştirilmesi için. Çünkü Türkiye'den çıktığın yola ta Doğu Türkistan, Türkistan, Uygur Türk'ü kardeşlerimize kadar güvenli bir hattın oluşturulması ve bu bölgedeki Rus ve Çin etkisinin azaltılması için Türk devletlerine hem bir baskı hem de gel tamamen ama tamamen bizim birliğimizdeki oluşumlarda yer al ve bu adımlarda bizimle birlikte gücümüzü daha da arttırma noktasında istekliliğini arttır hamlelerimi. Kırgızistan belki de çok daha fazla Türk teknolojileri verilecektir. Sadece T B ikilerle kalmayıp bizim dev aksungurlarımız, dev akıncılarımız Ve hatta hatta Miuslarımız, insansız savaş jetlerimiz Kırgızistan'a, Kazakistan'a, Türkmenistan'a, Özbekistan'a ve tabii ki tabii can kardeş Azerbaycan'a verilecektir. Türkiye tüm Türk devletlerini Rus etkisinden kurtarıp tamamen ama tamamen Türk etkisine alacak hamleleri yapıyor. Tacikistan'la aralarındaki sınır sorunlarını da Türkiye çözecektir. Çünkü Rusya'nın olduğu hiçbir masada sorun çözülmedi. Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan arasında masa yıllarca masa kurdu. Sorunlar çözüldü mü? Çözülmedi. Çok çok büyük, daha da büyük hale geldi. Rusya, Amerika, Avrupa, İngilizler, Çin böyledir. Bizler kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Kendi masamızı kendimiz kuracağız. Türkiye'nin kurduğu masada Kırgızistan, Tacikistan bu sorunlar çözülecektir. Geçiyorum Sirtaki kafalara ve Zirtakilerden inanılmaz derecede değişik bir adım geldi. Yunanistan. Yunanistan'da yapılacak olan NATO tatbikatına, NATO hava tatbikatına Türkiye'nin katılmasını engelledi. Hayır, Türkiye, Türk jetleri katılamaz dedi. Ö? <laughs> Yunan, hayırdır la? Küstün mü? Hı? <laughs> Evet, Yunan küstü. Sirtakiler Türkiye'ye, Türklere küstü ve şöyle diyor. Türk jetleri, Türk İHA'ları, SİHA'ları sabah akşam adalarımız üzerinde uçuyor. Rodos, Girit, Midilli, Kerpe, Unikadar bu adalar üzerinde durmadan uçuş yapıyor. Adalarımız. E bu uçuşları o kadar çok yaptı ki biz de Türkiye'nin Yunanistan'a gelip o jetlerini Yunanistan üzerinde uçurmasına müsaade etmiyoruz, kabul etmiyoruz. Yunan Savunma Bakanlığı ve Yunan Genelkurmay Başkanlığı sabaha kadar toplantı yaptılar. Sabaha kadar yapılan toplantı sonucu Zeus'un çocukları bu kararı aldı. Türkler Yunanistan'a gelemez. <laughs> Türk jetleri Yunanistan'a gelemezmiş. Tamam, gelmesin yavrumu, gelmesin. İHA'larımız, SİHA'larımız, Çorum Kamyoncular Birliği, Antalya Kayıkçılar Birliği. Hangisini istersin? Ve Yunan askeri kaynakları, Yunan kamuoyu, Yunan basını aynen şöyle diyor. NATO tatbikatı dost ve müttefik ülkeler arasında yapılır. Türkiye ne bir dosttur ne bir müttefiktir. He, evet, aynen öyle. Aynen öyle. Bizler tarihte asla ama asla Türkiye dost olmayana, Türkiye müttefik olmayana müttefik olmadık, dost olmadık. Yunan, sen bu kininle Ermenistan'ı da yanına alıp bu kininle beraber, Cücük Kıbrıs Rumları da yanına alıp bu kininle beraber batıp gideceksiniz. Sizde bu Türk kini bitmeyecek, bitmeyecek. E bitmesin, bizler bitirmesini biliriz. Türk jetleri, Türk İHA'ları, SİHA'ları adalarımız üzerinde uçuyor. Mavi vatan üzerinde uçuyor ve uçmaya devam edecek. Gün geldiğinde o adalarda Türk bayrağı, anlı şanlı bayrağımız tekrardan dalgalanacaktır. O güne kadar Zirtaki uzulanmaya devam et. Bir gece ansızın değil, bir sabah ansızın mehter marşlarıyla uyanacağın güne kadar uzulanmaya devam et. Senin için vakit Tik tak tik tak. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda durdurak bilmeden ilerlemeye devam edeceğiz. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.